Merhaba, bugün sizlerle kaju fındığının sağlık açısından birbirinden önemli faydalarını paylaşacağım. Kaju, hem lezzetli bir atıştırmalık olarak tüketilebilen hem de besleyici değerleri yüksek olan bir kuru yemiştir. Şimdi, kajunun sağlık için neler yapabileceğini ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. bir. Kalp sağlığı. Kaju fındığı, sağlıklı yağlar bakımından zengindir. İçerdiği tekli doymamış yağlar, kalp sağlığını korumaya yardımcı olur. Bu yağlar, kötü kolesterol olarak bilinen L D L'nin düşmesine ve iyi kolesterol olan H D L'nin yükselmesine katkıda bulunur. Ayrıca, kaju magnezyum açısından da zengindir ve bu mineral kalp ritmini düzenlemeye yardımcı olur. iki. Kemik sağlığı. Kaju, kemik sağlığı için önemli olan kalsiyum, magnezyum ve fosfor gibi mineralleri içerir. Bu mineraller, kemiklerin güçlenmesine ve osteoporoz gibi kemik hastalıklarının riskinin azaltılmasına yardımcı olur. Özellikle yaşlanma sürecinde, kaju tüketimi kemiklerin sağlamlığını korumak için önemlidir. üç. Bağışıklık sistemi. Kaju fındığı, C vitamini açısından zengin bir besindir. C vitamini, bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur ve vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Aynı zamanda kaju, antioksidanlar açısından da zengindir ve vücuttaki serbest radikallerin neden olduğu hasarı azaltmaya yardımcı olur. Bu da genel sağlık durumunu iyileştirir. dört. Sindirim sağlığı. Kaju, lif açısından zengin bir besindir. Lif, sindirim sisteminin düzgün çalışmasına yardımcı olur. Kabızlık gibi sindirim sorunlarını önler ve sindirim sürecini kolaylaştırır. Ayrıca, kaju sindirim enzimlerinin üretimine katkıda bulunur ve bağırsak sağlığını destekler. beş. Sağlıklı bir cilt. Kaju, sağlıklı bir cilt için faydalı birçok besin öğesini içerir. E vitamini, kaju fındığında bulunan bir antioksidandır ve cilt sağlığını korurken yaşlanma belirtilerinin görünümünü azaltır. Kaju ayrıca çinko minerali içerir. Bu da cilt iyileşme sürecini destekler ve akne gibi cilt sorunlarıyla savaşmada etkilidir. altı. Metabolizma hızlandırıcı. Kaju, B kompleks vitaminleri ve mineraller açısından zengindir. Bu vitaminler ve mineraller, vücuttaki metabolik süreçleri düzenlemeye yardımcı olur, enerji seviyelerini yükseltir ve kilo kontrolünü destekler. Dolayısıyla, kaju fındığı tüketimi, metabolizmayı hızlandırarak daha iyi bir kilo yönetimi sağlayabilir. yedi. Beyin sağlığı. Kaju, içerdiği önemli besinler sayesinde beyin sağlığını destekler.
Özellikle magnezyum, demir ve çinko gibi mineraller beyin fonksiyonlarının düzenlenmesine katkıda bulunur. B vitamini kompleksi de zihinsel netlik ve odaklanmayı artırır. sekiz Anksiyete ve depresyonla mücadele. Kaju, triptofan adı verilen bir amino asit kaynağıdır. Triptofan, serotonin olarak bilinen mutluluk hormonunun üretimini destekler. Serotonin seviyelerinin artması, anksiyete ve depresyon gibi ruh halini etkileyen durumların yönetilmesine yardımcı olabilir. Bu videoyla kaju fındığının sağlık açısından faydalarını ele aldık. Ancak, herhangi bir sağlık sorunu veya alerjiniz varsa, kaju tüketiminden önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Sağlıklı bir yaşam için dengeli ve çeşitli bir beslenme önemlidir. Kaju fındığı, besin değeri yüksek bir atıştırmalık olarak bu hedefe katkıda bulunabilir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basarak bize destek olabilir ve kanalımıza abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Keyifli seyirler.